Soruya baktığımızda arkadaşlar bize B kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle burada verilen ifadeleri düzenleyerek başlayacağız. Biz buradaki ifadeyi aynı zamanda beş A bölü A çarpı B eksi dört B bölü A çarpı B şeklinde yazabiliriz. Rasyonel sayılardaki bilgilerimizi kullanarak. A'lar buradan sadeleşir. beş bölü B'miz kalır. B'ler sadeleşir. Eksi dört bölü A'mız kalır. Eşitmiş sekize. Aynı şekilde bu ifadeyi de bir düzenleyelim. dört B bölü A çarpı B eksi yedi A bölü A çarpı B eşittir dörde diyorum. B'lerimiz sadeleşti burada. dört bölü A'mız gelir. A'larımız sadeleşti. Eksi yedi bölü B'miz gelir. Eşitmiş dörde. Taraf tarafa toplayacak olursak dört bölü A'larımız gider arkadaşlar. Buradan beş bölü B eksi yedi bölü B dediğimiz değer on ikiye eşit gelir. Düzenleyecek olursak burayı eksi iki bölü B dediğimiz değer on ikiye eşit olmuş oluyor. İçler dışlar yapıyorum. Eksi iki on iki B'ye eşit oldu. Soru bizden B'yi istiyor. Bunun için her iki tarafı on ikiye bölüyorum. on ikilerim sadeleşir. B'miz buradan eksi iki bölü on iki gelir. Bunu da iki ile sadeleştirecek olursak B değerimiz arkadaşlar eksi bir bölü altı yapar.